Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda, sizinle ilgili neler yapmak istiyor, açılımı yapmak istiyorum. Bunu deste seç şeklinde yapacağım ve iki tane destemle yapacağım. Bakalım. Bakalım bakalım senin aklındaki kişi seninle ilgili ne durumda? Bakalım bakalım. Ve ben kartlarımı karıştırırken eğer siz de kanalıma abone ol tuşuna basarsanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim ve motive olurum. Bir de ben bilmiyorum, hani ben bu video falan atıyorum ya YouTube'e. Ben yorum kısmını açık bırakıyorum ama kendi kendiliğinden kapanıyor. Onunla ilgili yapabileceğim bir şey var mı sizin bildiğiniz? Eğer varsa bana söylerseniz çok sevinirim. Karıştıralım. Ama siz herkes tanıyorum. Karıştıralım. Bakalım bakalım. Birçoğunuz bu aklınızdaki kişinin çocuklu tavırlarından böyle ciddiyetsiz tavırlarından yorulmuş, bitmiş olabilirsiniz. De bakalım bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda? Birincisi. Bu bir tane daha fazla gelmek istedi. Demek ki diyeceği varmış. Biz kartlara bulaşamıyoruz. Yani kartlar bize bulaşıyor. Biz onlara böyle gel şöyle gel de diyemiyoruz. Onlar bize nasıl gelirse öyle kabul etmemiz gerekiyor. Bakalım. Ya dedim ya, çoğunuz böyle bu aklınızdaki kişinin dengesiz tavırlarından böyle şey olmuş. Yani siz çok daha fazla, ne oluyor ya bugün? Daha fazla, daha çok fazla düşmüş. Tabii doğru alalım. Daha fazla olgunmuşsunuz. O daha çocuksu davranmış galiba.
Bakalım. Birinci destemiz için siyah tüyü koyuyorum. İkinci destemiz için de gri tüyü koyuyorum. Ve dilerseniz hemen başlayalım birinci destemden. Şunu buraya koyalım. Bakalım bakalım. Sizinle ilgili ne durumda? Ya siz ne yaşadınız böyle, bu nasıl bir hikaye? Nasıl bir patlama? Yani şimdi bu aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda? Ben dedim ya zaten birçoğunuz bu aklınızdaki kişinin toy enerjisinden, böyle çocuksu davranışlarından böyle bıkmışsınız. Şimdi şöyle bir durum olmuş. Buradaki eril enerji her kimse, buradaki eril buradaki dişile göre çok çocuksu kalmış. Yani bu eril çok doymuş, bu dişil böyle çok böyle olgunmuş. Belki de aranızda yaş farkı bile olabilir. Bu aklınızdaki kişi yani illa bir partnerinizin olacağını düşünmüyorum. Yani çoğunuz için de bu çocuğunuz için tutuyor olabilirsiniz. Hani oğlunuz için veya böyle çocuğunuz için de tutabilirsiniz. Çünkü bu anneyle oğul arasında bir şey de verdi burada. Bir şey de verdi ama böyle çocuğunun hasretini çeken bir anne figürü de verdi. Yani bilemedim ama burada yaşanan gerginlik böyle haksızlık her neyse böyle bir durumdan ibaret. Çünkü burada yoğun bir derecede buradaki dişil bir yani buradaki dişil bir ailenin eksikliğini çekiyor. Hani bir şeyin, bir yuvanın özlemini çekiyor ve bu özlemi böyle durduramıyor kendi içinde. Yani çok ani bir şekilde, hiç beklenmediğiniz bir şekilde belki de sizin aranız bozulmuş olabilir. Ve bu durum, bir dakika hemen geliyorum. Bu durum sizlerde bayağı şey yani yokluk veya böyle eksiklik psikolojisini sokmuş olabilir sizleri. Yani burada bir boşanma evresi de görüyorum yani sizin.
Veya resmiyetle ilgili, resmi bir imzayla ilgili de bir kavga, bir gerginlik görüyorum burada. Bu aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda diye baktığım zaman şu an mesela planladığınız durum her neyse, hani iyiyse kötüyse bilmiyorum. Son anda patlak verebilir. Burada bir de şey var ya, istenmemiş bir bebek hamilelik olayı da mevcut olabilir. Yani çok derine giremedim ben burada. Yani istenmemiş bir hamilelik olayı ne buluyor burada, ne arıyor burada ona da anlamadım da. Başka bir senaryoya bakarsak, eğer ki öyle bir durum yoksa, buradaki dişil diyor ki hani ben bu aklımdaki kişiden hakkımı alıyor istiyorum. Ben çok verimli davrandım, o çok verimsiz davrandı. Yani ve bu aklındaki kişi çocuksu davrandığı için, ciddiyetsiz davrandığı için, sürekli her şeyi havada bıraktığı için artık bu dişilin de sabrının sonuna gelmiş, patlamış. En son böyle hani bir yuva, bir ev kurmuşlar, bir ilişki kurmuşlar. Son anda patlamış. Ve bunun sebebi de alma verme dengesinin bozulmuş olması. Bu aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda diye baktığım zaman bu aklınızdaki kişi sizin yokluğunuzu da hissediyor. Bir de size karşı bir gerginliği de mevcut. Belki de sizin ona karşı olan gerginliğinizi de farkında. Sizin haklılığınızı da farkında. Aslında içten içe hakkı size veriyor. Ama bu hakkı size verirken bu hakkı size vermek için çabaya giriyor mu? Girmiyor. Orası ayrı hikaye de. Bir nevi hani sonra bakarıza bağlamış bu aklınızdaki kişi. Yani sizin haklılığınızı bir de şey yapmış ya, bu sizin haklılığınızı görmezden gelmeye çalışmış. Yani sizin aptala uymuş. Hani biliyor aslında haklı olan sizsiniz ama aptala uyuyor işte. Çünkü niye? Anlamak, fark etmek işine gelmiyor. Bilgi sorumluluk getirir diyor. Ben sorumluluk kabul etmek istemiyorum diyor. Salak salak böyle aptal aptal kalmak istiyorum. Çünkü eğer bir şeylerin doğruluğunu kabul edersem bir şeyler yapmak durumunda kalıyorum. Ve eğer ben bu şeyleri yapmaya kalkarsam kendi kurduğum planlar bozuluyor. Yani benim kendime dair planlarım var. Sana dair verebileceğim bir şey yok. Tamam, sana gelirim gelmesine de, sana adım atarım adım atmasına da bu adım senin istediğin gibi bir adım olacak mı? Orası soru işareti. Çünkü bu birçoğunuz için bu adım biraz böyle yetersiz. Maalesef ki yetersiz. Sana dair bu yönde. Kupa üçlüsü.
Bu aklınızdaki kişi gereğinden fazla mı arkadaşlarıyla zaman harcıyor? Yani arkadaşlarıyla zaman geçire geçire sizin hakkınızdan mı çalmış? Yani böyle çoluk çocuk muhabbetlerle ilgili sizi baya baya zorluk ve yokluğa koymuş olabilir. Yani size vermesi gereken ilgiyi başka bir tarafa vermiş olabilir. Bu durumu bitirmesi gerektiğini de farkında. Bu aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda, ne yapmak istiyor diye baktığınız zaman bu aklınızdaki kişi sizinle ilgili kurnazlık ve tilkilik çalıştırma durumu mevcut bu aklınızdaki kişi. Bu aklınızdaki kişi şöyle bir durum var. Sizi uzaktan uzağa da izliyor. Sosyal medya üzerinden de belki de başka hesaplardan, başka arkadaşlarının hesaplarından da size bakıyor olabilir. Ama bu aklınızdaki kişinin bitirmesi gereken bir kurnazlık, tilkilik enerjisi var ve bunu bitirmemek için şu an biraz direniyor. Bunu bitirmesi gerekiyor. Daha keskin, daha net karar vermesi gerekiyor. Ama bunu yapıyor mu? Yapmıyor. Bu aklınızdaki kişi size yönelik bir adım, bir eylem yapma, böyle belki de bir halinizi, hatırınızı sorma isteği içinde. Ama bu halinizi, hatırınızı sormaktan sonra bir şeyler yapacak mı? Pek düşünmüyorum. Yani ilerisini görmedim yani. Sadece bir yoklama gibi bir şey gördüm burada. Ama bir adım olacak mı? Adım olacak. Ama o adımın büyüklüğü yani sizin istediğiniz büyüklüğü kadar mı? Yani belki de size böyle ben değiştim diyerek gelebilir. Ben artık böyle davranacağım, şöyle davranacağım diyecek olabilir. Ama bana sorarsanız bu dediğine inanmayınız. Çünkü eğer ki böyle nasıl diyeyim, çok değişmiş, belki de sizin istediğinizi verme, yani sizin duymak istediğiniz şeyleri size söyleyebilir. Ama o söylediklerini yapacak mı? Orası soru işareti. Yani bu size atılan adımı çok fazla böyle büyüklüğünü inanmayınız. Çünkü eğer ki bu dediklerine hemen inanırsanız sonunda nasıl diyeyim, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Keşke benim Türkçem güzel olsaydı. Ve kartın mesajını okuyalım. Diyor ki, ilişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlaması ise ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden. Yani şöyle bir durum var.
Sevgili canım arkadaşlarım, bu aklınızdaki kişi belki de hani size gelir şey söyleyebilir. Hani ilişkimizi bir üst seviyeye taşıyalım, sorunlarımızı çözelim. Ben artık böyle eskisi gibi davranmayacağım, o hatalarımı bir daha şey yapmayacağım gibi şeyler söyleyebilir. Birbirimizi seviyoruz, ilişkimize, aşkımıza böyle şey verelim diyebilir. Ama şurada ben bir tarotun şerefsiz kartına kiliç yedilisi diyorlar ya. İşte bir kiliç yedilisi gördüğüm için pek fazla da bu şeylere güvenmeyin. Hemen hemen böyle gardınızı indirmeyin. Gardınızı indirmemek sizin için hayırlı olacaktır. Ve geçelim ikinci desteğe. Bunu bir toplayalım. Evet arkadaşlar, birinci deste bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Geçelim ikinci desteğe. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne durumda, ne yapmak istiyor? Tamam, bu deste güzel deste. Sevdim ben bunu. Uhu, bayağı fazla gelmiş de. Şimdi şöyle ki burada aranızda yaşanılan kötü olan her ne varsa, kötü enerji gibi, üzüntü, korku gibi her neyse geride kalacak. Yani tüm negatif olaylar eskide kalacak. Çünkü niye? Bu aklınızdaki kişi aslında şu an içinde size dair kaybetme korkusu yaşıyor. Size dair bir pişmanlığı var. Size dair bir vicdan azabı çekiyor. Ve nasıl diyeyim, yaptığı şeylerden de utanç duyuyor. Eğer ki bir hata yaptıysa. Eğer yapmadıysa da size karşı yapmadıklarından dolayı da pişmanlık duyuyor olabilir. Belki de bir şeyleri yapması gerekiyordu ama baya baya uzun zamana yaymış, hemen hemen yapmamış. Ve bu böyle sizin sabrınızı biraz zorlamış. Ama bu aklınızdaki kişi artık dengeye gelmiş. Yani burada dişil enerjiler güçleniyor. Çok şükür ki. Yani çoğunuz için aslan döneminde, yani aslan döneminde birçoğunuz için güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Çünkü bu destede şey olacaktır. Dişiller güçleniyor. Dişiller böyle bir ego savaşı verilmişse şayet bu ego savaşı bitecektir. Yani burada aslan grubu mu, bir aslan grubu bir partneriniz olabilir. Toprak grubu da olabilir. Toprak ve su grubu da olabilir. Hava grubu da burada. Neredeyse tüm burçlar burada ama benim aldığım enerji daha çok aslan grubu yani.
Ama şöyle bir durum var. Bu zamanında size vermesi gereken ilgiyi vermediyse, atması gereken adımları atmadıysa, belki de siz bu insanı uzun süre boyunca beklemişseniz, bu artık gelip bir eylem yapma durumuna gelmiş. Yani bir ayı bence bir ayı uzatmaz. Yani bir ay içinde bu olay çözülecektir. Bir de şöyle bir durum var. Yani 21 gün bu aslan döneminin sonuna kadar belki de bir ay eylem alabilirsiniz bu aklınızdaki kişiden. Çünkü bu aklınızdaki kişi belki de zamanında çok vurdum duymaz davrandı. Çok bencillik çalıştırdı. Baya baya yani sizi bu böyle egosuyla, bencilliğiyle, böyle zamana yaymasıyla sizi yormuş. Ama artık bu insandan bir eylem, bir haber, bir iletişim, bir teklif alacaksınız. Yani hakkınızı alacaksınız. Çünkü burada sabrınızın meyvesini yiyeceksiniz. Burada geçmişten, çoğunuz için yani bu yeni bir partner değil. Ex partner enerjisi verdi. Geçmişten gelen bir ilişkinin tekrardan canlandırmasına veriliyor kartlar. Ama burada dişil baya baya sabırlı davranmış. Yani baya uzun süre sabır etmiş. Artık sabrı, nasıl diyeyim, sabrının son raddesine de gelmiş olabilir. Ama adım alıyor mu? Adım alıyor. Bir de şöyle bir durum var. Bu aklınızdaki kişi kararını sizden yana vermiş. Uzun bir süre boyunca kararsızlık çalıştırmış ama artık o kararsızlığı bitirmek istiyor. Ondan sonra bakalım ne diyecek. Şöyle bakalım. Parayla ilgili eğer ki bu aklınızdaki kişiye bir para vermişsiniz, aranızda maddiyatla ilgili bir gündem olmuşsa, bir imza, evraklık bir iş olduysa, belki de arabayla ilgili bir gündem de olabilir. Bunun için de bu ödemeyi de size yapabilir. Yani aldığı parayı size geri verebilir. Belki de borç vermişsiniz, o borcu da size geri verebilir. Arabayla ilgili gündemleriniz de mevcut olabilir. Sizinle ilgili. Biraz belki de yani biraz daha ego çatışması yapabilir bu insan sizinle. Biraz daha böyle birkaç gün daha biraz vurdum duymaz davranabiliyor size karşı. Ama bu böyle sizi sevmediğini düşünmeyiniz. Hani belki de duygularını sizden saklıyordur. Duygularını size söylemiyordur. Ama bunu böyle inanmayın. Çünkü bu insanın size karşı yoğun duyguları var. Belki de bu insanın çevresinde hani Başka insanlar da mevcut olabilir. Hani bu insandan hoşlanan ama bu insanın aklı sizde olduğu sürece başka insanlara pek fazla değer vermesini düşünmüyorum. Böyle değerlendirmesini de düşünmüyorum. Yani birçoğunuz için bu destede bir hediye bile alabilirsiniz. Ellerinde çiçekler kapınıza gelebilir. Yani hiç beklenmediğiniz bir şekilde. Ama olay her neyse bir iletişim başlayacaksa da bu iletişimi eril enerji yapacak. Yani çünkü bu iletişimi başlatan kişinin eril enerjisi çok yüksek. Ve burada dişil enerji kimse, dişil enerjiye güç geliyor. Burada bir savaş verildiyse bu savaşın galibi dişil enerji. Ve bakalım. Kartın mesajı da şu. Onunla romantik bir yolculuk. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İlişkiniz baş başa kalacağınız bir zaman pardon. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Burçlardan bahsetmeyi unuttum. İkizler, Başak, toprak grubu, su grubu, bir de hava grubu burada. Ama aslan grubu, aslan burcu olma durumu da çok yüksek. Ama benim aldığım daha çok şey enerjisi mevcut. Yani aslan, ikizler, Başak. Aslan, ikizler, Başak. Evet arkadaşlar. İkinci deste de bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.